Gözaltında kaybedilen insanlarımız için sürdürdüğümüz hakikat ve adalet arayışımızın sekiz yüz yetmiş sekizinci haftasındayız. sekiz yüz yetmiş sekizinci haftamızda ömürleri sevdiklerinin akıbetini öğrenmeye yetmeyen mücadele arkadaşlarımız Kiraz ve Halil Şahin'in bıraktığı yerden sormaya devam ediyoruz. İsmail Şahin nerede? Önce bize Kiraz ve İsmail Şahin'in kızları Sibel Şahin seslenecek.
Merhaba, ben yirmi altı yıl önce kayıp olan İsmail Şahin'in kızıyım. Babam İsmail Şahin Beyoğlu Belediyesi'nde işçi olarak çalışıyordu. on sekiz Ocak bin dokuz yüz doksan altı yılında sabah erken saatlerinde işe gitmek için evden ayrıldı. Bir daha da geri dönmedi. Babamın mesai, mesai başındayken, yanında iş arkadaşları varken birden ortadan kaybol, kaybolduğunu söylediler. Ee, babam kaybolduğunda annem yirmi bir yaşındaydı. Dedemle birlikte her yere başvurdular ama bir sonuç alamadılar. Son çare olarak e, annem ve dedem kardeşimi ve beni kucaklarında taşıyarak cumartesi Galatasaray'a gittiler. Orada babamı gören, duyan, e, olur belki diye fotoğrafını taşıdılar. Ben de kardeşimle e, Galatasaray'da büyüdük. Elimizde tuttuğumuz babamın fotoğrafıyla meydanda güvercinleri kovalamaya oyun bildik. Annem babamdan haber e, ala, alma umuduyla on dokuz yıl boyunca bekledi. E, babamı beklerken pen-, pencerenin pervazında e, dayadığı dirsekleri nasır tuttu. Ona, e, ama babamdan bir haber alamadan henüz kırk yaşındayken hayata gözlerini yumdu. Onu kanser değil, annemin e, her zaman söylediği gibi yaşadığı adaletsizlik öldürdü. Annem dört yıl önce, e, dört yıl sonra dedem Halil Şahin'i kaybettik. Şimdi de biz evlatları ve torunları olarak İsmail Şahin akıbetini öğrenmek için e, öğrenmek istiyoruz. Yetkililerden babamıza ne olduğunu araştırmalarını, annemin ömrü babamdan bir haber almaya yetmedi. Biz bunu haber almayı istiyoruz. Annemin babamı arayışı yarım kalmasın istiyoruz ve yetkililerden yardım istiyoruz.
Bu haftaki basın açıklamamızı Hasan Ocak'ın kız kardeşi Maside Ocak okuyacak.
Kiraz ve Halil Şahin'in bıraktığı yerden soruyoruz. İsmail Şahin nerede? Bu topraklarda yaşanan gözaltında kaybetmeleri görünür ve hesabı sorulabilir kılmak için yürüttüğümüz hakikat ve adalet mücadelemizin sekiz yüz yetmiş sekizinci haftasındayız.
sekiz yüz yetmiş sekiz haftadır inkar ve cezasızlık siyasetine karşı gözaltında kaybetmelerle ilgili yüzleşme ve hesaplaşma çağrısında bulunuyoruz. Geçmişte yaşanan ağır insan hakları ihlallerinin siyaset ve yargı eliyle unutulmaya terk edildiği koşullarda, geçmişin kuşakları aşarak bugünümüzü karartan gölgesini bilince çıkarmaya çalışıyoruz. sekiz yüz yetmiş sekizinci haftamızda ömürleri sevdiklerinin akıbetini öğrenmeye yetmeyen mücadele arkadaşlarımız Kiraz ve Halil Şahin'in bıraktığı yerden soruyoruz. İsmail Şahin nerede? otuz altı yaşındaki iki çocuk babası İsmail Şahin, Beyoğlu Belediyesi'nde işçi olarak çalışıyordu. DİSK Genel İş Sendikası üyesiydi. on sekiz Ocak bin dokuz yüz doksan altı günü sabah altı otuzda iki belediye çalışanı ile birlikte görev yaptığı otuz dört A T Z elli dokuz plakalı temizlik aracında işbaşı yaptı ve bir daha geri dönmedi. İsmail'in çalışma arkadaşları araçla Mimar Sinan Üniversitesi'ne geldiklerinde onun elindeki süpürgesiyle birlikte de, birlikte ortadan kaybolduğunu söyledi. Şahin ailesi sürekli ağlayan bu kişilerin çelişkili bilgiler verdiklerini ve konuşmaktan korktuklarını fark etti. Aynı günlerde İsmail'in dört yaşındaki kızı annesine babasını televizyonda polislerle gördüğünü söyledi. Aile Beyoğlu Belediyesi'ne başvurdu. İsmail Şahin'in mesai saatleri içerisinde kaybolduğunu ve bundan işveren olarak sorumlu olduklarını söyleyerek olayın araştırılmasını istedi. Beyoğlu Emniyet Müdürlüğü'ne kayıp başvurusu yaptı. Savcılığa suç duyurusunda bulunarak İsmail'in akıbetinin soruşturulmasını istedi. Başvurularından sonuç alamayan İsmail'in eşi Kiraz Şahin ve İsmail'in babası Halil Şahin, kucaklarında iki çocuk, ellerinde İsmail'in fotoğrafıyla Galatasaray'a geldi, cumartesi annelerine katıldılar. Son nefeslerine kadar İsmail'den haber alma umutlarını hep canlı tuttular. yirmi bir yaşında iki çocuk, iki küçük çocuğuyla Galatasaray'a gelen Kiraz Şahin ve baba Halil Şahin'in ömürleri İsmail'den bir haber almaya yetmedi.
sekiz yüz yetmiş sekizinci haftamızda bir kez daha hatırlatıyoruz. Devlet yalnız gözaltında kaybedilenlerin değil, ortadan kaybolan kişilerin de akıbetini araştırmak ve açığa çıkartmakla yükümlüdür. yirmi altı yıldır İsmail Şahin'in kaybolmasıyla ilgili hareketsiz kalan adli makamları dosyada etkin bir soruşturma başlatmak için göreve çağırıyoruz. Beyoğlu Belediye Başkanı Ali, Ali Haydar Yıldız'a personelleri olan İsmail Şahin'in görev başındayken ortadan kaybolması ile ilgili araştırma ve inceleme yapmak üzere teftiş kurulunu harekete geçirme çağrısında bulunuyoruz. Kaç yıl geçerse geçsin, İsmail Şahin için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan, yüz yetmiş dokuz haftadır bize yasaklanan kayıplarımızla buluşma mekanımız Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri, İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi, Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.
Her hafta olduğu gibi bu haftada herkesi Covid on dokuz salgını nedeniyle sosyal medya hesaplarımızdan gerçekleştirdiğimiz basın açıklamalarımızı izlemeye, basın açıklamalarımızı ve taleplerimizi yaygınlaştırarak sesimize ses katmaya çağırıyoruz.